Tamam.
Bir düşün bakalım söyleyeceklerini.
Düşünüyorum.
İki saat yol var ya. Ya yürüyeceğimiz. Evet, Mert Koç. Şu an
Evet, şu an Niğde'nin Demirkazık ilçesindeyiz.
Ni- Demirkazık diyorsun.
Demirkazık köyü.
Evet.
Etrafımızda gördüğünüz gibi sakin bir hava var.
Biraz bağır, biraz bağır.
Gördüğünüz gibi sakin bir hava var. Kar yağışı yok. Tertemiz. Güneşli bir havada yolculuk ediyoruz. Umarım hepimiz için faydalı bir eğitim geçiririz.
Evet. Kaç gün sürecek eğitim?
Gördüğünüz gibi harabeler var.
Evet. Tarihi eserler.
Tabii ki her yerde.
K- kışa dayanamayan uygarlıklar.
Niğde'de on adımda bir harabe görmeniz mümkün. Henüz dağları karşılayamadık.
Onlar bizi karşılayacak.
Öyle.
Neler hissediyorsun?
Hafif bir heyecan ama çok hafif.
Ya biraz şov yaptım sana galiba ama. <laughs> Kusura bakma. Videoda çıkmak ister misin? Tamam.
Ufak yerleşim yerleri görüyoruz.
Bu ne?
Mesela
Bağ mı var hocam? Üzüm bağı galiba.
burada,
Ceviz ağacı mı yoksa?
burada
Tavuk kümesi.
düz ağaç ya.
Düz ağaç var.
Aynen abi. Meyve vermiyor.
<laughs> Me- Meyve vermez oğlum kışın meyve nasıl ver?
Doğru.
Bunlar kiraz mı hocam?
Bunlar, bunlar meşe olması lazım.
Niğde'nin kirazı meşhur derler. Hayır abi şu diktikleri ya incir mi ne?
Bilmiyorum.
Bak vahşi bir hayvan yürümüş oradan.
Nerede?
Geçti. Hızlı. Of bu dağlar ne ya? Abi. Şu, şu büyük dağlar gözüküyor muydu hep?
Yok, şimdi görmeye başladık.
Bu ne lan? Ay çok korkunç.
Bunlar yoktu. Küçük tepeler vardı.
Şu, şuna çıkmaya izin var mı ya? <laughs> Şurada sivri sivri iki tepe var, görüyor musunuz?
Aa evet, ben gördüm. Şunlar. Bizim çıkacağımız maksimum şudur.
Oradan da çıkmayalım lütfen ya. Rastgele bir tepede takılalım.
İkimizi dağcılıkta ölseniz neden ölürsünüz? Şimşek çarparak. Çı çığa yakalanıp ölürüz.
<laughs> Umut şimdi kaskara çıkıyorlar. <laughs> Sadece gözlükle çıkmıyorsun yani.
Ne?
Simsiyah bir gölge var.
Aynen, arkadan ışık vurduğu için arkaya odaklarsan simsiyah, bana odaklarsan arkası bembeyaz oluyor ama.
Çok bembeyaz olmadı yani.
Telefonun annesi ne yapayım
Evet. Ben yıldırım çarparak ölürüm büyük ihtimalle.
Yani dağcıktan ölseydim.
Abi ben çığa yakalanırım veya düşerim gibi hissediyorum.
Düşersin sen büyük ihtimalle.
Düşer miyim?
Sen düşersin. Benim kaskım zaten Starka.
Düşerim düşerim ben kesin düşerim.
Starka diyorum. Ne yapıyorsun oğlum?
Yapma oğlum, hiç hasarı şey yapmıyor, dağıtmıyor yani.